Webmantv kanalından herkese selamlar dostlarım. YouTube eğitimimiz son hızda devam ediyor. Bugün sizlerle beraber kanalınız için bir profil fotoğrafı ve kanal fotoğrafı yani banner yapımını anlatacağım. Bunların nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız bu video sizin işinize yarayacak. En kolay yoldan sizler için güzel bir tasarım oluşturacağız ve sizler de kendiniz oluşturacaksınız. Gerçekten güzel bir video olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza eğitimlerimizi izlemek isterseniz abone olun ve bildirimlerinizi açın. Bunları yapmak ücretsiz. Bizleri desteklemek ücretsiz. Sizler için güzel eğitimler hazırlamaya devam ediyoruz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Dostlar şimdi kanalımızın ana sayfasında geldiğinizde böyle. Bunların ayarlarını, hakkında kısmının ayarlarını, etiket ayarlarını ve benzeri diğer ayarları yaptığımız diğer eğitimleri izlemek isterseniz önceki bölümü izleyebilirsiniz. Bu bölümde sizlere nasıl kanal fotoğrafı ve benzeri şeyler yapacağınızı anlatacağım. Kanala özelleştir kutucuğuna tıkladık. Gördüğünüz zaten tıkladığımı. Oraya tıklayın sizler de dostlarım. Oraya tıkladıktan sonra buradan kanal fotoğrafınızın falan filan hepsinin nasıl ayarlandığını göstereceğim sizlere. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar buradan bunları zaten sizlere anlattım. Siz bunları eklemediyseniz ekleyin. Bakın adım adım ilerliyoruz. Bunları mutlaka eklemeniz lazım arkadaşlar. Eklemezseniz yani ne olur? Bir eksiklik olur yani. Eksiklik olduğu için ben bunları yapmanızı rica ediyorum sizlerden. Şimdi kanal özelleştirme sayfasından burada profil resmi. Profil resminiz kanalınızın YouTube'da gösterildiği şekilde orada küçük bir şekilde, yuvarlak bir şekilde, tatlı bir şekilde gözükecek. Benim size önerim nedir? Arkadaşlar profil resminizin boyutu en az 98 x 98 çözünürlüğünde olsun diyor, piksel çözünürlüğünde. En fazla 4 MB olacak. Ben bunun için sizlere güzel bir site tavsiye ediyorum. Böyle herkesin Photoshop'u yok biliyorsunuz. İleride Photoshop'a dair eğitimler de gelecek. Güzel eğitimler gelecek. Bilgilerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çoğu kişiye yardımcı oluyorum. Yani böyle başka sanal ortamlardan, sesli iletişim platformlarından, görüntülü sohbetlerden falan filan. Sizlere buradan bildiklerimi anlatayım dedim. Daha çok kişi yararlansın. Daha çok kişinin duasını alalım dedik. Şimdi paylaşıyoruz arkadaşlar. Burada banner resmimiz en fazla 6 MB olacak ve 2048'e 1152, bunlar teknik detayları için. Şimdi ben size bunu şöyle kısa bir şekilde anlatacağım. Yeni bir sekme açıyoruz ve Canva yazıyoruz arkadaşlar. Canva yazıyoruz. Canva'nın sitesi çıkıyor zaten. Canva.com diye. Canva'nın sitesine girdiğinizde buradan kaydolmanıza gerek yok arkadaşlar. Buradan keşfet diyoruz. Keşfetten sonra buradan logo deyin. Benim yaptıklarımı tıklayın. Özel logo tasarlamaya başlayın deyin.
Evet. Burada kaydolmadan giremiyoruz mu ya? Girmemiz lazımdı. Niye girilmiyor? Girilmesi lazımdı. Bir dakika. Anladım. Aa, niye böyle? Arkadaşlar sistem değişmiş herhalde. Buraya girilmesi lazımdı. Bir dakika in şöyle. Tümünü gör deyin. Ha, evet, evet. Buradan olması lazım. Buradan olması lazım. Çünkü ben daha önce de kullanmıştım kaydolmadan. Bak mesela deniyorum, şöyle tıklıyorum. Olması lazımdı çünkü arkadaşlar. Ha, olmazsa ne yaparız? Ben size baştan anlatıyorum abi. Kapatın bunu, kapatın. YouTube kanalınıza geldiniz. Buraya Canva yazdınız. Canva yazdınız değil mi? Girin siteye. Girdikten sonra buraya e-posta adresiyle kaydolabilirsiniz. Ben e-postamla Google ile devam etmek istedim. Mehmet Akif Orhan'a doğrula dedim. Devam ettim. Yani sistem değişmiş. Ben eskiden kullanıyordum bunu. Şimdi burada ne diyor? Canva Yangamaç'ta kişisel kullanacağım. Bunları geçin arkadaşlar. Belki sonra deyin. Burada ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz ama ben ücretsiz bir şekilde kullanacağına inanıyorum sizin. Buradan zaten ne oluşturmak istiyorsun? Çıktı. Buradan YouTube'u bulun. YouTube çıkması lazım. YouTube çıkmazsa YouTube yazabilirsiniz. Biz buradan kanal resmi oluşturacağız arkadaşlar. 2560'a 1440. Doğru mu? Değil. Değil. Değişmiş. Durun bakalım. Durun durun. Yapacağız inşallah. Burada fotoğraflardan. Şöyle arkadaşlar. O boyut sizi fazla şey yapmasın. Onu kırpabiliriz zaten. O yüzden sıkıntınız olmasın dostlarım. Şimdilik ben buradan tasarımları görüyorum. Beğendiğim bir tasarım. Mesela YouTube'cu Bey için bu tasarım ücretsizmiş. Ve gayet de güzel bir tasarım. Ben şuraya şöyle yazıyorum. YouTube'cu Bey. Bence gayet güzel oldu. Vallahi hoşuma gitti lan. <laughs> Kanalıma mı yapsam kendi kanalıma? <laughs> Webman TV'ye. Webman TV'ye abone değilseniz abone olun. Buraya ne yazalım? Ücretsiz YouTube eğitimleri. Bunları ücretsiz bir şekilde aldığınız için şanslısınız bu eğitimleri. Yani bu logoyu değiştirebilirsiniz ama böyle dursun. YouTube Bey güzel oldu. Şuradan indir butonuna tıklayın. PNG önerilen indir tuşuna tıklayın. Tasarımınız hazırlanıyor ve tasarımımız indi arkadaşlar. Şimdi bu tasarımı yükleyeceğiz. Biz kanal fotoğrafımızı da yapalım. Kanal fotoğrafımızı da yapalım. Buradan ana sayfaya geri dönüyoruz. Ve profil fotoğrafı yapacağız dostlarım. Burada Canva'yı yükseltmemizi istiyor Pro sürümüne. Ama gerek yok. Şablonlar, sosyal medya, tümü. Buradan zaten arayüzü basit. Basit bir arayüzü var. Sizler kendiniz kullanabilirsiniz. Başka tasarımlar da yapabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Burada nerede YouTube? YouTube, YouTube, YouTube. Şuraya YouTube yazıyorum. YouTube. YouTube.
Kapanışlar var, tanıtımlar var, videolar var. Bakın gördünüz mü? Çok şey var. Ben buradan logo diyeceğim. Logo. Logo yapabilirsiniz arkadaşlar. Logo. Buradaki logolardan kullanabilirsiniz. İstediğiniz logoyu. Ben buradan kullanmanızı istiyorum. Çünkü hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Ne bileyim böyle beğendiğim bir tane mesela seçelim. Hangisi olur? Bakıyorum, bakıyorum. Ya dikkat çekici bir logo olsun böyle. Nasıl desem? Şimdi bilemedim, burada bir sürü güzel logo var arkadaşlar. Hangisini seçsek? Mesela. Şu güzelmiş ha. Bu güzelmiş. Yani basit klasik. Bu şablonu kullan dedik. YouTube'cu Bey yazacağız. Bunu düzenleyebilirsiniz isterseniz. YouTube'cu Bey yazamadık. YouTube'cu Bey. Buradan istediğiniz tasarımı yapabilirsiniz. 3 ne yazalım? Bir şey yazmaya gerek yok. YouTube'cu Bey güzel oldu böyle. Ya basit sıradan bir şey. Ben bunları değiştirmek istiyorum. Şöyle YouTube'cu Bey. Şöyle tasarımcılık ruhunuzu kullanarak arkadaşlar kendiniz ücretsiz tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Bunları kullanmak ücretsiz. Ve indir diyorum. Klasik yaptım arkadaşlar. Sade yaptım sizlere. Amacım burada teknik detayları göstermek değil. Bunun nasıl yapıldığını öğretmek. Kısa yolu göstermek. Şimdi kanal özelleştirmeye YouTube'a geldiniz. Yükleye tıkladınız. Yükleden, indirilenlerden buradan YouTube'cu Bey PNG buydu herhalde. En son logo. Evet, şöyle logomuz bitti diyoruz. Kırpabilirsiniz dediğim gibi ama bence gayet güzel, sıradan, şık oldu. Renkleri, tonları değiştirebilirsiniz. Banner resminize yükle tuşuna tıklayın. Yükle tuşuna tıkladıktan sonra burada YouTube'cu Bey diye çıktı. Tıkladık ve bannerımızı burada bakın. TV'de görüntülenebilir. Masa üstünde görüntülenebilir ve mobil cihazlarda ve tüm cihazlarda görüntülenebilir seçeneği var. Bu arayüz çok hoşuma gitti. YouTube'u tebrik ediyorum. Bu arayüzü gerçekten çok iyi yapmış. Eskiden kırpıyorduk, kırpıyorduk, olmuyordu. Bakın bunu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. O boyut şeyine takılmayın. Boyut şeyine takılmayın. Benim yaptığım gibi yapın. Pardon, ben bir şeyler yanlış yaptım. Yükle dedik. Tekrardan yüklüyorum. Demin heyecandan bir şey yaptım. Ben kırpmayacağım. Tam standart. Canlıdan yaparsanız sıkıntı olmaz. Bitti deyin ve işler bitti. Şimdi yayınla diyeceğiz arkadaşlar hazırsanız. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1, yayınla. Evet arkadaşlar, kanalımızın bannerını ve profil resmimizi yayınladık. Bunun kanalınızda gözükmesi biraz zaman alabilir. Değişiklikler yayınlandı. Kanala git diyoruz. Kanalımıza gidelim. Bakalım gözükecek mi? Umarım gözükür. Evet. YouTube'cu Bey diye. Logomuz biraz küçük oldu. Mobil cihazlarda güzel gözükecektir ama bilgisayarda olduğumuz için böyle. Banner'ımız gerçekten çok şık oldu. Ben bu tasarımı kendi kanalımda da kullanmak istiyorum aslında. Güzel, ben beğendim. Güzel bir kanal açtık arkadaşlar.
Güzel güzel. Siz de beğendiyseniz ne mutlu bize. Kanalımızdaki diğer eğitim videolarını izleyebilirsiniz. Bir diğer eğitim videosunda sizlere daha güzel şeyler öğreteceğime inanıyorum. Sizlerin desteklerini bekliyorum. Ücretsiz eğitimlerin desteklerini nasıl verebilirsiniz? Beğenebilirsiniz. Yorumlarda görüşlerinizi bildirebilirsiniz ve bizi takip edebilirsiniz. Webmantv YouTube kanalı sizlere güzel eğitimler sunacak. Bunu sakın unutmayın. Akif Orhan 2001'de benim Instagram hesabım. Oradan da benimle birebir iletişime geçebilirsiniz. DM atabilirsiniz. Mail adresim falan filan hepsi orada. Instagram hesabımda var. Mail yolundan da ulaşabilirsiniz DM'lerden eğer yoğunluktan dolayı göremezsem. Bugünkü eğitim videomuz buraya kadardı. Beğendiğiniz için, izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın şöyle bir şekillendiğini, yani yavaş yavaş sizlerle beraber, sizlerin kanalları da umarım şekillenmiştir bu şekilde. Videolarınızı da nasıl yükleyeceğinizi falan filan hepsini anlatacağım. Bunları yavaş yavaş hep beraber öğreniyoruz dostlarım. Neyse, diğer eğitime geçelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hızlı bir şekilde bu işleri öğrenelim. Görüşürüz.